Sigara, dünya genelinde milyonlarca insanın sağlığını tehdit en yaygın bağımlılıklardan biridir. Gelin, sigaranın vücudumuz üzerindeki etkilerini birlikte inceleyelim. Sigara içmek, akciğerlerimizde büyük hasara yol açar. Her nefeste, içeri çektiğimiz duman yüzlerce zararlı kimyasal maddeyi akciğerlerimize taşır. Zamanla bu maddeler, hücrelerimize zarar verir. Akciğer kanseri ve kronik bronşit gibi hastalıklara neden olabilir. Ayrıca, sigara içenlerde nefes darlığı ve kronik öksürük sıkça görülür. Sigara sadece akciğerleri değil, aynı zamanda kalp ve damar sağlığını da olumsuz etkiler. Nikotin, damarların daralmasına neden olur ve kan dolaşımını zorlaştırır. Bu, yüksek tansiyon, kalp krizi ve felç riskini artırır. Sigara içenlerin kalp hastalığına yakalanma riski, içmeyenlere göre iki kat daha fazla. Sigaranın zararları sadece akciğer ve kalple sınırlı değildir. Sigara, ağız, boğaz, mide ve böbrekler dahil birçok organı etkiler. Üstelik sigara, güçlü bir bağımlılık yapıcıdır. Nikotin, beynin ödül merkezini etkileyerek sigaraya karşı güçlü bir istek yaratır. Bu da bırakmayı zorlaştırır. Unutmayın, sigarayı bırakmak sağlığınıza yapacağınız en büyük iyiliklerden biridir. Vücudunuz her nefeste daha sağlıklı olabilir. Sağlığınızı koruyun, sigarayı bırakın.